Kadar delilliyken hata nerede yapılıyor? Tanıtımda mı sorun, anlatmada mı? Yurt dışından on beş Temmuz gelişmeleriyle ilgili neden ses yok? İnsan hakları savunucular nerede? Her şey belliyken neden yardım edilmiyor?
Şimdi hocam bu iş fabrika gibidir. Biraz önce konuştuk bu, yani bununla ilgili bir soruya cevap vermiştik hatırlıyorsan başında. Şimdi e, yani bir fabrika gibidir bu iş. Önce materyali üretirsin, bir araya getirsin, kalıcı, somut. Sonra bunu işlersin, bunu eyleme dönüştürürsün, aktiviteye dönüştürürsün enformasyonları. Şimdi hocam senin elinde enformasyon var mı? yedi yüz bebeğin bilgileri var mı? Yok. E balon uçurursun anca öyle. Siyah balon yapıp uçurursun. İşi önce başından doğru yap kardeşim. Nasıl aktivist olunur? Nasıl yapıyor insanlar? Bir şey nasıl ses getirir? Önce onu yorum yaparsan sabahtan akşama kadar zalim, zalim, zulüm, kahrolsun, diktatör. Biz bunu diyerek karın doyuramayız veya insanların mağduriyetlerini anlatamayız. Diktatörse bunun somut şeylerini koyacaksın. Rakamlara indirgemeyeceksin. Hikayeleştireceksin. E kardeşim, cemaatin büyük bir bölümü hikayelerini anlatmıyor. Büyük bir bölümü. Yaşadığı acıları paylaşmıyor. Bak ben bir tane şey çektim, onda bile problem oldu. Tecavüz et. Adam ifadesini de söylemiş mahkemede. Bana şu iç çamaşırımı çıkarıp tacizde bulundular diye adama gözaltında. Her şeyi de söylemiş. Mahkemede diyor ki bana diyor böyle yaptılar. Ben ifadelerimi reddediyorum. Ya bunu yazdık diye adam bunu çıkarın diyor videodan İsmail. Ya onu çıkart, bunu çıkart. Onu şey yap. E mağduriyetleri nasıl anlatacaksın? İnsanları nasıl etkileyeceksin? Bak geçen gün takip ediyorum. Akın Öztürk konuştu biliyor musun mahkemede? Ne dedi? Tırnaklarıma dedi asit döktüler. Anlatıyor detaylı bir şekilde yaşadıklarını. Onu öyle sen elli tane hikaye yap, adam ağzını açıp da bir şey söyleyemez. Der ki hocam bu kadar zulmün, bu kadar şeyin karşısında ben bir şey söylersem yarın bir gün bu zulmü yapanlarla sen ortaktın derler bana diye sana yönelik yapılan zulmün presi hafifletirsin. Sen bunu yapmıyorsun ki. Hikayeni anlatayım. Anlat, ben çıkmak istemiyorum. Akrabam var. Ahmet anlatsın. Ben yapmak istemiyorum. Şunun ucundan tut şunu yapalım. Ya o çok zor. yedi yüz bebek kim toplayacak? Ya bir tane adam görevlendir ya. Bas bas bağırıyorum bir yıldır. İki tane üç tane adam görevlendir ya da buna para ver. Üç tane hukukçu yedi yüz bebeğin hikayesini tek tek toplasın. Toplayabildiği kadar. Ama bunu kimse yapmıyor ki. Bunların üstüne hikayeler yazılsın. Çıksın öbürü de gelsin bir beste yapsın buna. Öbürü çıksın bir tiyatro oyunu yazsın. Öbürü çıksın gazeteci olarak bunu dile getirsin programlarında. İşte öbürü çıksın akademisyen bununla ilgili raporlar yazsın. Hukukçu raporlar yazsın. Bunlar organize işler. Yani bu işte aktivistlik yapacaksan organize yapman lazım. Yani balonu sönen eylemler yapılmaz. E, enformasyon lazım bunun için. Sen enformasyon için yardım etmiyorsun gazeteciye. Her şeyi gazeteciden öğrenmek istiyorsun.
Olmaz böyle bir mücadele. Bir kere bu yöntem yanlış. Yöntem yanlış olduğu için ikincisi bir daha söylüyorum. Bunları yapacak insanlar bir araya gelmiyor. Bunları oluşturacak insanlar bir araya gelmiyor. Birbirlerini sevmiyor. Birbirlerine düşman, birbirlerini kıskanıyor. Aman o söylemesin ben söyleyeyim derdim. Aman bunu bir başarı gibi görüyor. Bunu bir rakip gibi görüyor. Bunu, bunu bir rant gibi görüyor adam. Ucundan tutmuyor. Ben diyor İsmail'in yaptığı videoyu paylaşır, İsmail'in yaptığı işi duyurursam İsmail öne çıkar. Niye o çıkıyor kardeşim? Ben çıkayım diyor. Ama Fethullah Gülen de yazık adam orada kardeşlikten bahsediyor tabanına. Ondan sonra kenetlenin diyor. Tecrübeli insanlardan istifade edin, akıllarına danışın, danışman olarak bu insanlardan istifade edin diyor. E bunu alttaki Uber yapan adam dinliyor. Uber yapan adam üç dolar Patreon veriyor, beş dolar. Ama yok, bu öbür adam dinlemiyor. Sorun orada. Ondan dolayı hiçbir şey olmuyor. Bir araya gelmeden hiçbir şey yapamazsın İsmail Hocam. Bak, bireysel bir hareket yapacaksan benim belli karakterlik, karakteristik yapım var. Belli özelliklerim var, belli yeteneklerim var. Senin belli karakteristik yapın var. Biz bunları bir araya getiriyoruz. İkimiz bir iş yapıyoruz. Ama benim karakterim de ortada, senin de karakterin ortada görünüyor. Birbirimizi baskılamıyoruz. Anladın mı işimizi yaparken? Ama ben senden bir şey öğreniyorum, sen benden bir şey öğreniyorsun. İkisi bir araya geldiğinde bir iş ortaya çıkıyor. Şimdi biz bireysel kendi yeteneklerimizi kullanabiliriz. Ama kardeşim biri emretmesin, emredecek. Aynen bu şekilde yapacaksın, aynen şunu şu şekilde yapacaksın. Filanca bir şey yapacak. Hadi bir araya gelelim, düşünelim, fikir telakisinde bulunalım. Yok hocam bu. Yok burada mesela insanlar bir şey yapıyor deniyor, birbirlerine danışmıyor. Bu adam bu işin uzmanı. Ben onu da alırsam bu işi o yaptı derler. Ben demezler. Böyle bir problem var burada yani. Ondan dolayı da hiçbir şey olmuyor. Maalesef bu gidişle de böyle devam eder. Bunu düzeltmediğin sürece.